Olsa İmamoğlu ve Mansur, Ekrem İmamoğlu ve Binali Yıldırım hangisini oy verirsin?
İmamoğlu.
İmamoğlu neden?
Çünkü ses gidiyor mu?
Evet.
Yani İmamoğlu hırsız değil, <laughs> Binali Yıldırım. <laughs> İmamoğlu hırsız değil, Binali Yıldırım ve AK Parti tayfası. İmamoğlu FETÖ'cü değil, İmamoğlu ahlaksız değil, onlar ahlaklı, din tüccarı değil, onlar değil. İmamoğlu terbiyeli efendi, güzel şeyler de bulunuyor. Yani kimse tabii şunu ifade etmek lazım. AK Parti'nin belediye yönetimi ve siyasal yönetimi sonrası gelen belediye idaresi ve siyasal iktidar her kim olursa olsun bir kere de
İmamoğlu bu değil, o güzel gidiyordu.
bir kere de 4x4 güzel şeyler ortaya koyamaz. Yani bunu evet, bunu İmamoğlu'ndan beklemek de ayıptır. Yani onun da hatası yanlış olmuş olabilir ama İmamoğlu kısacası onlara 40 çarpı 40 çarpı 40 çarpan güzel bir insan olduğu için İmamoğlu derim yani. Düzgün bir insan olduğu için efendi, insanları yermediği için, bir insanları aşağılamadığı için, kamu malından yemediği için İmamoğlu. Tamam mı?
Nerede oturuyoruz? İkamet neresi?
4. Levent.
Güzel konuştun. Genel seçimde hangi partiye oy verirsin?
Ben de hukuk fakültesi öğrencisiyim.
Çok güzel yani.
He.
O örnekler çok güzel.
Aynen.
Tek başına veririm. Genel seçimde hangisi? Hangi parti?
Valla ben hiçbir partiye oy vermem ama AK Parti'den kurtulmak için CHP oy veririm.
Mansur Yavaş deyince aklına ne geliyor?
İyi bir insan neydi o ve AK Partili belediye başkanı Melih Gökçek gibi cahil değil, israfçı değil, talancı değil ama bir dakika yanıtlayalım.
Uzatacağım seni.
Yani onun gibi hırs talancı değil. Seviyoruz yani, güzel bir insan yani.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekremoğlu dürüstlük, güzel bir insan, halkıyla iç içe, insanları aşağılamıyor.
İmamoğlu. Peki şu an sizi dinleseydim ne söylemek istiyorsunuz? İmamoğlu'na seslenin. Dinliyor bizi çünkü. İzliyor bizim videoları.
Yani şu anda izliyor mu İmamoğlu?
Sonra izleyecek.
Ha, şu an ben İmamoğlu, Ekrem abi bizim abimiz, bu cahil iktidardan, cahil Evet, bu cahil iktidardan, cahil belediye yönetiminden derhal ivedi bir şekilde ülkeyi kurtarması için elinden geleni ardına koymaması, desteklemesi, bunun için gönül seferberliği içerisine düşmesi.
Bir avukat adayı olarak.
Yani bunun için gerekli olan şey zaten Atatürk'ün çizdiği yol, göstermiş olduğu ilkeler ve dürüst insanlar, dürüst belediyeciler, dürüst siyasetçiler, ahlaklı siyasetçiler. Ekrem abi de bunlardan biri olduğu için ona benim bir kardeşi olarak bu yobaz iktidar düzeninden, belediye düzeninden, siyasal iktidardan elinden geldiğince bizi kurtarmaya gayret göstermesini arzu etmemdir. Arzu etmemdir. Çünkü Hırsızlık, yolsuzluk, talan, kul hakkı en büyük günah yani. Bunlar da çok fazla çalıp çırptığı için haddi hesabı gelmeyen bir kamu malındaki israf ve talana dönüştüğü için bu da ülkemiz için hayra dönüşmüyor, selamete dönüşmüyor. Çünkü kamu malından yiyen insanların zihinleri, ruhları, bedenleri, gönülleri bulanık olur. Onlar ne devlet yönetebilir, ne halkı idare edebilir, ne de topluma bir şey katabilir. Ekrem abiyi seviyorum, sayıyorum. Görevinde başarılar diliyorum. İnşallah onu dolduruşa getirmezler. Onu da üzmezler yani. Bilmiyorum nasıl bir belediye başkanlığı reisliğini devam ettiriyor onu bilmiyorum, yakında olmadığım için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Peki.
İmamoğlu'na veririz her zaman.
Neden efendim?
Neden abi? Çünkü adam hepimize ayrımcılık yapmadan komple eşit tutuyor.
Hizmet etmeye çalışıyor.
Hizmet etmeye de çalışıyor. Ondan sonra eşitlik var. Biz de istiyoruz ki ben şimdi Kürdüm, Siirtliyim, Kurtalanlıyım.
Eşitlik var.
Ben istiyorum ki bu ülkede eşitlik olsun, beraberlik olsun, kardeşlik olsun. Biz bunu istiyoruz.
Ayrım gayrım olmaz.
Ayrım gayrım olmasın. Ben yani sonuna kadar, ben Büyükada'da oturuyorum.
Peki nerede oturuyoruz?
Sonuna kadar benim de bütün sülalemin de oyu Ekrem İmamoğlu'nadır.
Tamam.
Anladın?
Genel seçimde hangi parti?
İsmim de Erhan'dır.
Ferhan abi. Genel seçimde hangi partiye oy vereceğiz?
Yani abi her zaman İmamoğlu, her zaman CHP, her zaman İmamoğlu.
CHP. Yine CHP.
100 sene de olsa yine o.
Mansur Yavaş deyince aklınıza ne geliyor? Mansur Yavaş.
Abi o da yani bizden ama şimdi biz Ekrem İmamoğlu'nu kendimize daha yakın tutuyoruz. Yani o halkımızdır, o içimizden biridir. Yani ona biz kendi abim gibi bakıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yani öyle
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne gelir? Bizi izliyor. Bir belgesel yapalım onu.
abi ona deyince aynı aklımıza yani eşitlik, beraberlik, özgürlük, Che Guevara geliyor. Komutan geliyor. Yani Atatürk geliyor.
Komutan Che Guevara.
Büyük baba Atatürk geliyor. Büyük dedemiz Atatürk.
Che Guevara ilginç.